Gebelikte bulantılar ne zaman başlar diye Google'da aranıyor. Gönül ister ki gebelikte hiç bulantınız olmasın. Ama pek çok kadının yaşadığı en büyük ve en sık şikayetlerden biri özellikle ilk üç ayda yaşanan bulantılar, kusmalar. Bazen o kadar şiddetli oluyor ki anne adayı hiç yiyip içemiyor, yataktan kalkamıyor. Hemen şunun altını çizeyim ki sürekli yatarak bulantınızı geçirme şansınız yok. Ama diyorsunuz ki ya zaten gücüm olsa ben kalkacağım. İşte ben de diyorum ki buna rağmen minik minik kalkın. Buna rağmen minik minik yiyin. Ne yediğiniz önemli değil. Canınızın istediğini yiyin. Ama daha çok katı şeyler, sıvıyı susasanız bile, çok canınız su istese bile bir bardak suyu birden içmeyin. Minik minik az az için. Peki asıl soru neydi? Ne zaman başlar? Bence bu soruyu sormamış olun. Daha bulantılarınız yoksa acaba ne zaman bulantılar başlar diye bir arayışa girdiğinizde çok kısa sürede başlayacak. Herkeste de bulantı olacak diye bir kural yok. Mesela ben iki hamileliğimde de herhangi bir şeye karşı, yiyeceklere karşı daha doğrusu hiçbir bulantım olmadı. Yemem içmem hiçbir noktada kesilmemişti. Sadece ikinci hamileliğimde nasıl oldu, neden oldu, nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Kahverengine karşı bulantım oluşmuştu. Kahverengi görmeye dayanamıyorum. Kahve, kahverengi gördüğümde midem bulanıyor. Aslında gıdalarla olan ilişkiyi, midenizin ilişkisini anlamaya başladığınızda her gıda sizde mide bulantısı oluşturmuyordur. Biraz daha ne yediğimde ne oluyor? Hangi duyguda ne oluyor? Hangi hareketler, hangi yeme şekli, hatta kiminle konuştuğumda, hatta hangi konuları konuştuğumda daha fazla bulantım oluyor diye biraz daha derinden gözlemlemeler yaparsanız inanın bu bulantıları çok daha rahat bir şekilde herhangi bir destek almadan geçirme şansınız olacaktır. O halde tekrar konuyu toparlarsak Google'da veya konu komşuya şu soruyu sormayın. Bulantılar ne zaman başlar? Beklentiye giriyorsunuz. Beklentide olduğunuz zaman çok kısa zamanda size gelecektir. Ama bu videonun konu başlığı bu olduğuna göre yine de cevap vermek lazım. Ne zaman başlayacağını bilemeyiz. Çok nadir anne adaylarında daha döllenmeyle beraber bulantı hissettiğini söyleyenler var. Fakat bu çok nadir. Genellikle biz keseyi görmeye başladığımızda, yani beş altı haftalık gebelikten itibaren bulantıların başladığını gözlemliyoruz. Ama lütfen ve lütfen bunu duydunuz ya, gebede kaldınız ya, şunu demeyin.
İşte benim bir haftam kaldı, bulantım başlayacak. Veya şunu da demeyin. Ya ben sekiz haftalığım hala bulantım yok. Acaba bulantım ne zaman olacak? Gibi sorularla zihninizden yanlış mesajları, yanlış beklentileri bedeninize göndermeyin. Her fırsatta söylüyorum. Zihnin beklentileri bedende bir takım kimyasal reaksiyonlara, kimyasal reaksiyonlarda bir takım semptomlara yol açar. Zihniniz bulantıyı bekliyorsa bunun kimyası oluşur bedende, yani midenizde ve siz de bulantıyı yaşamaya başlarsınız. Ve gene pek çok kadında gördüğüm şu, kendisini ifade edemeyen, kadınlıkla ilgili, gebelikle ilgili, doğumla ilgili korkuları olan, sorumluluk almaktan korkan, kaygıları olan, iyi anne olamayacağını düşünen gibi gibi kadınlık ve doğumla ilgili çözülmemiş içsel çatışmaları olan kadınlarda bulantı ve kusmaları çok daha fazla görüyoruz. İşte böyle bir stres durumu varsa, kimyasal reaksiyonları bozan çözülmemiş içsel çatışmalar varsa, çok fazla anneliği istiyor olabilirsiniz ama en derinlerde bir tarafta anne olmaktan korkuyor olabilir, iyi anne olamamaktan korkuyor olabilir, eleştirilmekten korkuyor olabilir. İşte tüm bunlar bedende çatışma ve dolayısıyla bir takım semptomlara yol açar. O halde bulantılarla ilgili tıbbi tedavi almanın yanında duygu durumlarınızla ilgilenmeli, bulantılara yol açabilecek duyguları anlamaya çalışmalı ve sizi yoran bu duygulardan özgürleşmeli, çözülmemiş iç çatışmalarınızı çözmek için gayret göstermelisiniz. Ta ki gebeliği tüm keyfiyle, neşesiyle, aktif bir şekilde yaşamın içinde kalarak geçiriniz. Sevgiyle kalınız efendim.